E-adam ile aslında benim biraderim vasıtasıyla tanıştım. Tanıştıktan sonra bir yol haritası bize çizdiler. O yol haritasında hedeflerimiz çoğaldı. Şimdi sanal ortamda kendimizi daha relax hissediyoruz. Bize şöyle büyük bir iyilik yaptı. Biz daha önce çalıştığımız o dijital platformda ne kadar zaman kaybettiğimizi gördük. E-adam bize telkinde bulunuyor. Bu dijital ortamda, bu mecrada daha yenilikçi olduğunu fark ettik. Aslında e-adamla tanışalı çok olmadı. Yakın zamanda da tanıştık ve yakın zamanda olmasına rağmen büyümeyi hissettik. Onların verdiği telkinleri ve bize dijital mecrada gösterdikleri yol gerçekten kısa bir sürede karşılığı ve getirisi oldu. Bunu hissediyoruz artık. Aslında teşekkür etmek istiyorum. Çünkü artık büyüme hayal değil, gerçek oluyor şu anda. Büyümeyi hissediyoruz. E-ticarette aldığımız telkinler gerçekten karşılık buluyor. E-adama teşekkürü bir borç biliyorum. İsmim Mustafa Şimşek, tesbih ustasıyım. 12 yıldır mağazacılık yapıyoruz. Web sitemiz var. Babadan oğula geçti aslında benim bu tesbihle alakalı maceram. Şimdi tesbihlerle alakalı hem koleksiyonum var, hem tesbih dostlarımla bir araya geldiğim ve onlarla sohbet edebildiğim bir mağazamız var. Bu şekilde mesleğimizi devam ettiriyoruz. Markanın anlamı aslında tesbih kültüründe markada daha çok yapılan işlem, tesbihlerin işçiliği, ustası önemlidir. Markanın şöyle bir sizinle bir müsemması olabilir. Yaptığınız işi dürüst yaptığınız sürece, tesbih koleksiyonerleriyle birlikte bir araya geldiğiniz zaman, onlara istediklerine hitap ettiğin zaman markadan öne geçmiş oluyorsunuz. Yani tesbih ustasının ismi markanın önüne geçer her zaman. Marka denilince aslında ilk başta samimiyet, güven, yani tesbihte samimiyet çok önemli. Çünkü tesbih zevk meselesi. Bunu alan kişiler, bunu sizden talep ettikleri zaman, istedikleri ürünlerine geçtiği zaman samimiyet zaten oluşuyor. Güven geliyor orada. Dergah tespihin mağazaları var. Biri Adana'da, biri Konya'da olmak üzere iki mağazamız var. Bir de sanal ofisimiz var. Dergah Tesbih'in sanal ofisi var. Toptan satışımız var. Hem üretim atölyelerimiz olduğu gibi hem toptan satışımızın olduğu mağazamızda tesbih mağazacılığı yapanlar, sanal ortamda web sitesi olan kişiler bizden tedarik ediyorlar tesbihleri. Hem ham maddeyi hem tesbihleri bizden alıyorlar.
Babamız bizi kendisi tesbih ustası olduğu için, yanında çok durduğumuz için biz de tesbih ustası olduk evlatları olarak. Bizlere bu mecrada artık yeni dünyada tesbih dostlarına sanal ortamdan yaklaşacağımızı talimatını verdi. Sanal ortamdan yaklaşacağımızı. Çünkü dünyanın çeşitli ülkelerinde tesbih severleri biz zaten mağazamıza çağırıyorduk. Bu böylelikle sanal ortamda daha hızlı ulaşmış oldu. Aslında e-ticaret dışarıdan göründüğü gibi kolay ve basit değil. Biz bu işi cadde mağazacılığında da yaptık. İnsanlarla bir araya geldik, onlara tespihi anlatmaya çalıştık. Ama e-ticarete geldiğimiz zaman ürünün fotoğrafta göründüğü gibi büyük küçük olduğu belli olmuyor. Çekimiyle alakalı hiçbir bilgisi yok müşterinin. Biz onlara hem bunları videolu hem de telefonla arayarak bilgi veriyoruz. Kendi inisiyatifimizi, kendi telkinlerimizle müşteriyi tespihi anlatmada ikna etmeye çalışıyoruz. Dergah Tesbih aslında e-ticarette birçok yere vardı. İsmini koyamıyorum şu anda. Birçok tesbih severleri, birçok tesbih koleksiyonu olan arkadaşlarımızı e-ticaret yoluyla bulduk, onlarla buluştuk. Bazıları yabancı ülkelerden mağazamıza gelmek istedi ve geldi. Ülkemizde bazı farklı şehirlerden mağazamıza gelmek isteyenler vardı ve geldiler. Onları ağırladık ve bu şekilde aslında çok şey kattı e-ticaret bize. Hayatta hedefler bitmiyor ki bir türlü. Biz baba atölyesindeyken tesbihlerle böyle daha yeni yeni tanışırken ilk hedefimiz bir tesbih ustası olmaktı. Sonra tesbih ustası olduk çok şükür. İleriki zamanlarda bir tesbih mağazamızın olmasını istedik. O da oldu. Sonra gene bir şeyler istedik. Hedef koyduk önümüze. E-ticaret istedik. Online ofisimizi açtık. O da oldu. Çok hedeflerimiz var. Yine de değerlendireceğiz tabii ki.
Merhaba, ben Hatun Yılmaz. Dergah Tesbih'te müşteri temsilcisiyim. E-ticaretle de ilgileniyorum. E-ticaretle uğraşırken müşterinin bize bağlanmasıyla beraber müşteriye sipariş içerisinde ürünlerin bilgisini aktarıyorum. Benim için marka Dergah Tesbih açıkçası aileyi temsil ediyor. Yani samimiyet, güven, gerçekten sadakatin olduğu, memnuniyetin birebir yüz yüze görebileceğiniz kuruluşun olduğunu söyleyebilirim.